MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul 3. Sınıf Hayat Bilgisi, SDR İpekyolu Yayıncılık Kitabı 2. Ünite, Evdeki Kaynaklarımız Metni Etkinlik Cevapları sayfa 75, 76, 77, 78, 79, 80 ve 81'i inceleyeceğiz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi İpekyolu Yayıncılık Kitabı 2. Ünite Evdeki Kaynaklarımız Metni. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 75'ten 81'e kadar. Soru: Evimizde kullandığımız kaynaklar nelerdir söyleyiniz. Cevap: Evimizde kullandığım kaynaklar su, elektrik, doğalgaz ve yiyeceklerdir. 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 78 cevapları. 1. Kaynakları kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Cevap: Kaynakları kullanırken tasarruflu olunmalı, israf etmemeli ve gereksiz yere açık bırakmamalıyız. 2. Giysilerimizi temiz kullanmanın önemi nedir anlatınız. Cevap: Giysilerimizi temiz kullanmak sağlığımızı korur ve başkalarını rahatsız etmememizi sağlar. 3. Evimizde artan ekmekleri nasıl değerlendirebiliriz? Cevap: Evimizde artan ekmekleri bayatlamadan tüketebilir, kızartabilir veya hayvanlara verebiliriz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 79 cevapları. 1. Aşağıdaki o çocuklardan kaynakları tasarruflu kullanma ile ilgili doğru önerilerde bulunanların yanındaki kutucuğu boyayınız. Cevap: Yanlış işaretlenen, evimizdeki çiçekleri sulamazsak su tasarrufu yapmış oluruz. Doğru işaretlenen, işimiz bittiğinde elektrikli aletlerin fişini çekersek elektrik tasarrufu yapmış oluruz. Doğru işaretlenen halılarımızı kuyu suyunun kullanıldığı halı yıkama merkezlerine yollamalıyız. Doğru işaretlenen alacağımız ürünün fiyatını farklı marketlerden karşılaştırarak en uygun yerden almalıyız. Soru: Siz de kaynakların verimli kullanılması ile ilgili kendinize özgü bir öneride bulunarak aşağıdaki noktalı yerlere yazınız. Cevap: Musluğu gereksiz yere açık bırakmayarak suyu tasarruflu kullanabilirim. İkinci, kaynakları tasarruflu kullanmak aile bütçesine nasıl katkı sağlar? Yaşantınızdaki örnekler vererek yazınız. Cevap: Kaynakları tasarruflu kullanmak aile bütçesini korur, elektrik, su, doğalgaz faturalarını düşürür. Örneğin lambaları gereksiz yere kapatmak ve musluğu açık bırakmamak faturaların azalmasını sağlar. Üçüncü Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 80 cevapları. 3. Ayşe kaynakların verimli kullanması ile ilgili bir ödev hazırlayacaktır. Bunun için babası ile evin çevresindeki markette satılan aynı marka ve aynı miktardaki ürünlerin fiyatlarını karşılaştırdı. Edindiği bilgilerle aşağıdaki grafikleri hazırladı. Grafikleri inceleyiniz. Soruların cevaplarını grafiklere uygun şekilde noktalı yerlere yazınız. Soru: Hangi markette süt daha ucuzdu? Cevap: A marketindeki ürünler.
Soru: Hangi markette sabun daha ucuzdu? Cevap B marketindeki. Soru: Hangi ürünün fiyatı her iki markette aynıydı? Cevap domates. Soru: Uygun fiyatlarda salça almak isteyen bir kişi hangi markete gitmelidir? Cevap A marketine. 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 81 Cevapları. 4. Aşağıdaki davranışlardan doğru olanların üstündeki kutucuğa gülücük resmi, yanlış olanların üstündeki kutucuğa üzgün resmini çiziniz. Cevap: Üzgün emoji, Arda televizyon izlerken uyudu. Televizyon uzun süre açık kaldı. Mutlu emoji, Emre ödevini bitirdi. Odasından çıkarken lambayı kapattı. Üzgün emoji, Asya kombi yakarken terlediği için pencereyi açtı. Mutlu emoji, Elif dişini fırçalarken musluğu kapattı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.